Herkese merhabalar. Bugün Airfryer'da nane kurutacağız. Şu şekilde naneleri ben kılçıklarından ayırdım, yıkadım, sirkeli suda beklettim ve biraz kuruladım. Airfryer'da yaklaşık 6-8 dakika arasında kurutma işlemi yapmayı planlıyorum. Yine sizinle birlikte bakalım. Sürenin yarısına geldiğimizde Airfryer'ı çıkartıp biraz bir karıştırma işlemi yapacağız ki hava her yere temas etsin. Daha güzel bir kurutma işlemi gerçekleşsin. Hadi bakalım nanemiz nasıl kuruyacak. Naneleri airfryer'a yerleştireceğim. Şu şekilde. Nanelerimizi koyduk. Şimdi airfryer'ı 130 derecede yaklaşık 6 dakika çalıştıracağım. Yine ara ara kontrol edeceğim yarısına geldiğinde, ona göre ya süreyi uzatma ya da kısaltma gibi bir işlem yapabiliriz. Airfryer modellerine göre de bu süre farklılık gösteriyor. O konuya da dikkat ederseniz sevinirim. Yansın istemem ürünleriniz. Şu şekilde 130 dereceye getirdim. Süreyi de 6 dakikaya getiriyorum. Çalıştırma işlemini başlatalım. Airfryer'ımız yaklaşık 3 dakikadır çalışıyor. Bir çıkarıp karıştırma işlemi yapacağım. Çıkarınca zaten bu model otomatik olarak duruyor. Size de şöyle göstereyim. Biraz kurumuşlar ama daha da ihtiyacı var gözüküyor. Şöyle karıştırma işlemi yapayım. Geri yerine koyalım. Çalışmaya devam etsin. Kaldığı yerden devam ediyor zaten. Sesi duyduğumuz gibi süremiz bitti. Çıkarıp bir bakalım kurumuş mu? Şu şekilde bence kurumuş. Güzel olmuş, beğendim. Şimdi biraz da ufalayalım. Nanelerimiz hazır, tabağa aldım. Şu şekilde biraz ufalayacağım ki siz de kuruduğunu anlayın. Çıkan sesi de duyuyorsunuzdur zaten. Bence yapılabilir. Kanalımda birçok tarif mevcut. Diğer tarifler için takip etmeyi, abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Deneyenler yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.